Hemen herkes, her sınıftan, her üniteden arkadaş mutlaka hizmet adına yapacağı bir sorumluluğu olmalı. Sorumluluk çok önemlidir. Sorumluluk tahmil edilmeli. Mesela ya gerçekten hizmet adına bir yerde birileriyle meşgul oluyorlardır. Yani fikri cehdleri vardır, ruhi cehdleri vardır. Veya bir işin başındadırlar bir yerde. Diyelim bir ev yapıyorlardır. Bir üniversite hazırlık kursunun başındadırlar. Oranın dizaynıyla meşguldürler. Veya bir okul yapıyorlardır, onunla meşguldürler, bir işleri vardır. Veya bu imkanları yoktur. Umumun iştirak ettiği böyle bir şey, onlar da mutlaka iştirak ederler, nasipleri vardır. Mutlaka herkesin hizmetten nasibinin olması çok önemlidir. İnsan psikolojisi açısından herkes böyle benim diyebileceği işe daha candan sahip çıkar. Benim işim. Çünkü gerçekten o işte ne kadar mesafe aldı, grafiği ne kadar yükseltti o mevzuda görür. Eksiğini de görür. İyi bir otokontrolle onları telafi etmeye çalışır. O mevzuda bazı şeyler ortaya koymaya çalışır. Evvela bu açıdan çok önemlidir. Evvela herkes benim işim demeli, o şeye sahip çıkmalı. Bu kadarcık olsun bir insanın zihni böyle benim demesi vahid-i kıyası olarak tecviz edilmiştir ki bunlar bir yönüyle Cenab-ı Hakk'ın o engin tasarrufu, engin ihsanları, engin lütuflarını anlamaya da bir esas teşkil eder. Ene Risalesinde bu hususa temas ediyor. İnsandaki her şey bir yönüyle onu gösteriyor. Kamil olanlar onun kemaline delalet ediyor, nakıs olanlar da onun kusursuz olduğunu gösteriyorlar. Evvela bu husus var. Bir diğer hususta hizmet ettiğimiz zaman kendimizi hizmete adayıp bir şeyin içine kendimizi attığımız zaman aynı zamanda o işe sahip çıkıyoruz. Bir insanı işin dışında tuttuğunuz zaman beklediğiniz ölçüde gücü değilse, kapasitesi de müsait olsa tam ondan beklediğiniz şeyi alamazsınız. Ama o zat bu benim işimdir demeli. Hakikaten bir sorumluluk altına girmeli ki bir yönüyle işte o işi alsın götürsün. İn tansurullaha yansurkum ve yusebbit akdâmekum. Allah'ın dinine yardım ederseniz o da size yardımcı olur ve ayağınızı kaydırmaz. Bu ilahi teminattır yani. Mutlaka herkes bir sorumluluk altında olmalı ki Allah'ın inayeti başlar üzerinde olsun. Riayeti, hıfzı, kilaeti, vekaleti onların başlarında olsun ve kaymasınlar onlar. Ayağını kaydırmaz Allah Celle Celaluhu. Kaymalar biraz insan tarafından tek taraflı olarak bu mukaveleyi bozmaya bağlıdır. İnsan tek taraflı Allah'la arasındaki mukaveleyi bozunca ilk kayma insan tarafından olur ve sonra Allah Celle Celaluhu inayetini keser ondan. Kayma fasit dairesi içine girer. Kısır döngü diyorlar şimdi.
Kaydıkça daha bir kayma istidadı gelişir onda. Ve derken kayar, kaydıkça daha büyük kaymalara doğru gider. Derken çok ciddi şahsiyet kaymaları, düşünce kaymaları yaşamaya başlar. Onun için bir kere o bir mülazayla, yani tut ben elimden Allah'ım, tut ki edemem sensiz mülazasıyla Rabbena aleyke tevekkelna ve ileyke enebna ve ileykel masir demeli. Ona tevekkül olmalı, ona inabe etmeli, bütün benliğiyle ona yönelmeli ve dönüş sanadır demeli. Ben gezsem, dolaşsam, etsem bile netice itibariyle sana gelip ulaşacağım. Yani ismi çizgimi korumalıyım. Zincir ve prangalarla sana getirilmektense ben iradi olarak sana yönelmeli, sana teveccüh etmeli, seni bulmalı, senin yolunda olmalıyım ki orada rüsvay olmayayım demeli. Sımsıkı tutunmalı. Ve men ya'tasim billahi fakat istemseke bil urvetil vusqa. Allah'a kim sımsıkı sarılırsa kopmayan bir kulpa sarılmış olur, bir zincire tutunmuş olur. Evet, bu açıdan hizmetin bir de böyle bir yanı vardır. Mutlaka herkese bir sorumluluk, hizmet içinde bir şey. Ve hatta şuurlu insanlar neden acaba bana tayin ve tahsis edilmiş böyle bir vazife yok veya ben böyle özel bir vazifeye tayin ve tahsis edilmemişim? Neden hususi bir işim yok filan demerler. Yani varsa imkanlarımla, yoksa ben işte bedeni gücümle, fikir gücümle, zihin gücümle neden bu işin içinde değilim diye üzülmeli. Yani bu arkadaşlar beni kaydırmaya azm etmişler falan demeli. Yani niçin bana böyle kastları var da bu iş içinde bana yer vermiyorlar ki ben de kayıp gideyim gibi kaygılara kapılmalı. Arkadaşlarını sorgulayacaksa bu istikamette sorgulamalı ve gelmeli, dayanmalı. Böyle çalışmış, ortaya koymuş ve hakkını talep ediyor gibi onlardan bu hakkı talep etmeli. Arkadaş demeli, ben talep ediyorum. Ne hakkınız var ben hizmetten ve dolayısıyla Allah tarafından gelecek mükafattan mahrum ediyorsunuz. Vereyim götüreyim lan demeli. Kanaat-ı acizanımca yani dünyevi işlerle uhrevi işlerin dengeli götürülmesi mevzuunda işin içinde böylesine şuurluca bulunmada çok önemli bir faktördür. Yani bu da ihmal edilmemeli.